Mide ve bağırsak kanserleri bizim oldukça tedirgin olduğumuz bir hastalık grubudur. Çünkü çok hızlı ilerlemesi ve biraz geç fark edilmesi nedeniyle bazen bizim de geç kalmamız söz konusu olabiliyor. Böyle durumlarda en ufak bir şüphe durumunda hemen tetkiklerle endoskopi, kolonoskopi, tomografi ve ultrasonlarla bir an önce teşhise gitmek zorundayız. Çünkü kronik ve geçmeyen basit bir kansızlık ya da anüs bölgesinden gelen bir kan ya da bir zayıflama, bir iştahsızlık, karında şişkinlik bile öncü belirtiler olabiliyor. Onun için böyle durumlarınız varsa, en ufak bir şüpheniz varsa lütfen hemen bize gelin. Çünkü mide ve bağırsak kanserlerinin tedavisi mümkündür. Yeter ki erken dönemde yakalayalım, yeter ki cerrahi ile beraber eklenecek olan ilaç ve radyoterapi ile bu dertten sizleri kurtarmaya çalışıyoruz. Lütfen hiç çekinmeden en ufak bir sorunuzda bize müracaat edin.